Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli tahminler var. Biliyorsunuz bu özellikle 2023 yılında ve geçen sene başlayan bu AI yani yapay zeka furyasında bazı önemli olaylar yaşanıyor. Örneğin kriptoların fiyat tahminleri veya ilerleyen süreçte neler yaşanacak. Bunlara dair yapay zekalara bazı sorular soruluyor. Bu videoda da sizlerle birlikte XRP hakkında yapay zeka tahminini inceleyeceğiz. İlk olarak dilerseniz XRP'deki genel tablodan bir başlayalım. Son 24 saatte XRP'de %1.54'lük fiyat düşüşü görüyoruz ve bunun yanı sıra %6.20'lik de hacim artışı görüyoruz. Şöyle baktığımızda 747 milyon dolar seviyesine hacim yükselmiş durumda. Genel piyasalara baktığımızda fiyat %0.81 ortalamayla yükselmiş. Market cap %0.81 yükselmiş. Hacim %4.06 yükselmiş. Burada hacim bazlı baktığımızda XRP'nin piyasanın biraz daha üzerinde ilerlediğini görebiliyoruz. Fiyat bazlı da biraz daha fazla düşüş yaşamış. Şimdi haberimize geçecek olursak ChatGPT XRP token'ın 2024 gidişatını yorumladı. İlginç detaylar var diye bir haber görüyoruz. Coinfinance.com'un haberi. Ripple ekosisteminin yerel token'ı XRP gün içerisinde 0.48 dolardan işlem görürken 0.50 doların üzerine çıkmakta zorlanıyor. Ortalama 26 milyar dolarlık piyasa değerine sahip olan altcoin bu bakımdan 5. sırada yer alıyor. Coinfinance.com olarak bildiğimiz üzere XRP uzun süredir Ripple ve SEC arasındaki davadan dolayı zorluklarla karşılaşıyor. Fiyat bu sarsıntılı günler esnasında bir türlü istenilen 1 dolar seviyesine ulaşmayı başaramadı. Yargıç Analisa Torres bu yılın Temmuz ayında altcoin'in bir menkul kıymet olmadığına karar vererek fiyatın yalnızca bir günde 0.80 dolara yükselmesine yardımcı oldu. Ancak ertesi gün asla 0.50 dolar fiyatın aralığına çıkamadı demiş. Şöyle biraz daha aşağılara iniyoruz. Bununla birlikte ChatGPT XRP fiyatının önümüzdeki yıl 2024'te yükselip yükselmeyeceğini ve boğa koşusu yaşayıp yaşayamayacağını yorumladı. Yapay zeka botu altcoin'in gelecekteki beklentilerine ilişkin ilginç yorumlarda bulundu. İşte dikkat çeken yorumundan önemli kesitler. İlk olarak ChatGPT XRP'nin uzun vadede potansiyele sahip olabileceğini düşünüyor. Küresel para transferi sektöründeki rolünü değerlendirerek uzun vadede ödüller sağlayabileceğini belirtti.
2024 yılında XRP için bir boğa koşusu olup olmayacağını tam olarak tahmin etmek mümkün değil. Genel piyasa eğilimleri, teknolojik gelişmeler, düzenlemeler ve benimseme oranları gibi, birçok değişken gelecekte performansını etkileyebilir. Bununla birlikte XRP'nin küresel para transferlerini kolaylaştırmadaki rolü göz önüne alındığında uzun vadede potansiyel olarak olumlu bir büyüme görebiliriz. Bununla birlikte kripto para piyasası değişken ve yatırımcılara ciddi kayıplar veren iki yönlü bir yapıyı barındırıyor. XRP'nin uzun vadede faydalı olacağını garantisini vermek mümkün değil. Token'a giriş pozisyonu almadan önce kapsamlı bir araştırma yapılması tavsiye edilir demiş. Genel toplama baktığımızda aslında zaten yapay zekalara sorduğumuzda işte bu coin nasıl? Evet, güzel bir teknoloji, şöyle böyle ama tamamen işte şu fiyat olur, bu fiyata yükselir gibi yapay zekaların böyle bir şu an için en azından açıklamaları olmuyor. Tabii bunları gitgide öğrenirler. İşte altyapılarına eklenir veya bilmiyorum artık kodlamayla mı yapılır veya internet tarayıcılarından kendi bünyelerini alıp öğrenip öyle mi açıklamalar yapıyorlar. Bunlarla ilgili tam olarak bir fikrim yok. Fakat genel toplama baktığımızda yapay zekaların zaten direkt olarak işte coinlerle ilgili analiz yapması veya direkt olarak bir fikir belirtmesi şu an için mümkün değil gibi gözüküyor. İlerleyen süreçte tabii ki yapay zekanın da gelişmesiyle birlikte farklı olaylar görebiliriz. Çünkü şu anda halihazırda kendi kendine araba kullanan yapay zekalar var. Yani genel toplama baktığımızda işte evet kameralar, yapay zeka bir şekilde arabayı kendi kendine götürebiliyor. İlerleyen süreçte yapay zekanın gelişmesiyle birlikte yapay zekanın belki kendi fikrinin oluşması ve ilerleyen süreçte bunlarla ilgili yorumlar yapması da mümkün olabilir. Ama şu an için böyle bir şeyin söz konusu olduğunu söyleyemeyiz. Zaten burada da çok ciddi bir şey söylemiyor. İşte XRP'nin ilerleyen süreçte değerlenebileceğini söylüyor ama bunun için işte teknoloji veya işte gelişmelerin önemli etken olduğunu söylüyor ve bunun yanı sıra direkt olarak bir tarih vermenin de mümkün olmadığını söylüyor ki zaten bunun kripto piyasasında özellikle herhangi birisi de ne yazık ki söyleyemez. Evet, bazı gelişmeler, beklenen gelişmeler var. Nedir bunlar? XRP için SEC'le olan davayı söyleyebiliriz. Amerika menkul kıymetler davası var biliyorsunuz. Bununla ilgili bir davanın sonuçlanması söz konusu. Dava sonuçlandıktan sonra elbette ki XRP'ye olumlu olumsuz yansıyacak. Bunun yanı sıra 2024 yılının Nisan-Mayıs aylarında Bitcoin halvingi bekleniyor. Bunun öncesinde veya sonrasında veya ertesi senesinde, yani 2025 yılında kriptoda canlanma bekleniyor. Bir şekilde bir boğa koşusu bekleniyor, bir boğa rallisi bekleniyor. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Evet, ilerisi bizler için heyecan verici ama tabii ki günlük bazlı da bazı olaylar gerçekleşebiliyor. Ne gibi? Kripto piyasasındayız sonuçta. Bir gün işte 100 dolar olan bir coin 2-3 gün sonra yanına 4 sıfır ekleyebiliyor. Bunu Luna'dan baz alabilirsiniz. İnsanlar spottaki cüzdanlarıyla lik oldular. Bunu göz önüne aldığımızda evet, bir günde hani çok tepeden dipleri de görme ihtimaliniz var. Çok dipten paranızı 4-5x yapma ihtimaliniz de var. Veya işte ilerleyen süreçteki bazı beklenen haberlerin fiyata yansıması var. Bunun fiyata yansımama ihtimali var. Genel toplama baktığımızda fiyatı etki eden bazı şeyler var. Bunlar haber, manipülasyonlar. Bunun manipülasyonları neden ekledim? Örneğin Dogecoin'de Elon Musk'ın açıklamaları çok büyük etken olmuştu fiyat yükselmesinde. İşte haber dedik, manipülasyonlar dedik. Bunun yanı sıra anlık değişimler, yani anlık bir olay oluyor. İşte mesela savaşlar çıkıyor veya ekonomik olarak bir açıklama yapılıyor. Bu da kısa vadeli yine coinlerin, kriptonun, borsaların etkilenmesini sağlıyor. Bunları göz önünde bulundurarak işlemler yapmakta fayda var. Yapay zeka sizlere çok detaylı bir açıklamada bulunmaz şu an için. İşte şu fiyatı olur, bu fiyat olur demez ama benim söylediklerimi veya buna yakın şeyleri yine söyler. Çünkü verileri zaten internetten alıyor. Böyle düşünmekte fayda var. XRP için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Aslında genel kriptolar için de bir özet video oldu diyebiliriz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.